BURUNİ'Yİ NİÇİN ÖNEMSERLER Kİ? Buruni e, üstürlop bile yapmıştır, küresel üstürlop yapmıştır, hesaplar yapmıştır ve düz dünyacı olmuştur. Kaynak İslam Ansiklopedisine girerseniz Buruni düz dünyacı görürsünüz. Ama bunlar o zaman da tartışılıyordu. Tartışmıştır İslam alemi ve kesinlikle buna geçit vermemişlerdir. Ama Buruni'yi sanki küreci gibi anlatıyorlar. Ama İslam Ansiklopedisine bakarsanız kaynakta paylaşmıştım, bir diğer videomda var. Düz dünyacıdır. Ama Buruni'nin onlar için önemli olduğu nokta şudur. Diyor, e, Buruni aynı e, bu sistemi, yani normalde dünya üzerinde olan bu sistemi küre dünyaya uyarlarsanız da aynı sonuçları aşağı yukarı elde edebilirsiniz e, zi ortaya koymuştur. Onları da hesaplamıştır. Ama e, bunun fizik olarak ve astronomik olarak imkansız olduğunu da ortaya koymuştur. Ama onların kafasında şöyle bir ışık yakmıştır. Aa lan biz bu küre dünya hesaplarını sanki ortada e, güneş varmış gibi de yapabiliriz'i Buruni'den öğrenmişlerdir. O açıdan da Buruni'yi önemserler. Bu da Batlamyus'un sistemi. Bakın ne kadar güzel değil mi? Etrafımızda dönüyor. Zaten gördüğümüz de bu. Fazla sözü hacet.